Selam herkese, yeni bir videoda birlikte karşınızdayım. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videoya like atarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. O zaman hemen videomuza geçelim. Bugün sizlerle birlikte tekrardan Ark oynuyoruz ve video dışında çok bir şey yapmadım. Tabii ki de biraz da ok yapmam gerekecek daha. Onları da yapalım şu an hazır. Bu arada evet, Trike eğer içinde yeterince eşyamız var. Onu da hemen craftlayalım. Şu an aslında yapmak istediğim şeylerden biri de biraz evet Trank arrow'larından. Şu narkotik oklardan. Şimdi bir tane seviye 145'lik trike vardı yakınlarda. Onu eğitmek istiyorum. Bu bölümlük trike evcilleştirip yeni base'imize doğru, yani yeni base lokasyonumuza doğru yol alacağız. Yeni bir base yeri arayacağız. Ben aslında şu kalenin yakınlarında bir yere kurulmayı düşünüyordum. Başlangıç base için çok güzel iş görür. Hatta belki bütün oyun boyunca orada takılırız. Abi orada ne oluyor bu arada ya? Valla orada bir şeyler dönüyor bak. Köpek balığı kuşu yiyor. Ve biraz da aklımda bir taktik oluşturdum. Şu kemiğin arkasından belki oraya sıkıştırıp bayıltabiliriz. Normalde böyle trap yapmayı düşünüyordum. Bir tuzak hazırlamayı düşünüyordum bunun için. Şimdi bu muydu? Aynen. Seviye 145. Bunu evcilleştireceğiz. Şimdi ilk bayıltıcı okumuzu atalım. Şu şekilde vurdu. Ve hemen koşalım. Bu arada hasar baloncukları kapalı herhalde. Bu arada koş, şu an bakayım. Charge attı şu an. Geliyor. Sanırsam siniri geçti. Bir kere daha vuralım. Evet, hasarları göremiyoruz. Onu ben hemen bir açayım. Önce bir bayıltalım da şunu. Başka bir şey istemiyorum. Bu arada onu hakikaten durun. Hemen açalım onu ya. Ve şu an oyuna geri geldim. O hasar şeyini açtım çünkü verdiğim hasarı görebilmek istiyorum. Sonra kafasını ateş ettiğimizde anlayalım. Bu arada şimdiden kaçıyor mu? Aa, vurmadı lan o. Bakın taktik buydu. Sürekli buradan karşıya geçmek. Ve planım işe yarıyor. O durun. Sanırsam bayılacak hakikaten. Şu an bayağı koşturuyor. Bu arada suya girmesin. Kesinlikle öyle bir şey istemiyoruz. Suda bayılması çok kötü bir şey. Aa, hayır. Gelme. Oo, diğeri de geliyor. Oo, hayır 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 hayır. O kafasına vurduk.
Yapmak istediğimiz şey bu mu? Evet. Artık bayılması lazım. O kadar bayıltıcı ok attım ki. Hakikaten bayılmadı lan. O da vurdu. O diğer trike de üzerimize doğru geliyor. Bayılması lazımdı ya. Nasıl yeterli olmaz? Bu trike'ı da kesmemiz gerekecek. Evet, başımız şu an belada. Oo! Yapma bunu. Öleceğiz sandım bir an. Arkadaşlar durum hakikaten kötü. Bayıltamadık. 8 okum daha var. Ve yay da kırılmak üzere. Olayı daha da kötü kılan şey bu. Hadi bir iki ok daha atabilirim. Onu bile atamadım ya. Aa, vallahi bayıldı. Oh yes. Durun durun durun. Diğer trike gelecek. Nerede o? Bıraktı mı peşimizi? Şaka yapıyorsunuz. Oh yes. Durun durun durun. Oraya hemen hemen oraya bir takviye. Şimdi Mejo berry'leri aldım. Mejo meyvelerini buna veriyorum. Bu arada sanırsam bir durability eklemişler eğerlere. Onu ilk defa görüyorum şu an. Aa, bunda da var. Eğerleri repairleyebiliyorsunuz artık. Eskiden böyle bir şey yoktu Ark'ta. Oo, bu yeni. Bunu yeni eklemişler. Hakikaten eskiden böyle bir şey yoktu. Buna şaşırdım şu an. Pekala. Peki yakınlarda tehlikeli bir şey var mı? Ona bakalım. Gözükmüyor. Şu anlık bu Trike'ın etrafında biraz dolaşacağız. Seni de Attack My Target'ı alıyorum. Ve şuradan biraz malzeme toparlayalım. Yayımı repairlemek istiyorum. Bir de yeni zırh falan da yapmak istiyordum. Şimdi o arkada bir tane daha trike vardı. O da sanırsam erkekti. Bunun cinsiyeti neymiş? Kız. Belki onu da evcilleştirip bunları çiftleştirebiliriz. Şimdi yeni base için ben zaten hazırlığı yapmıştım biraz. Bu arada bu burada kalsın. Yeni base için biraz hazırlık yaptım. Birkaç temel yapmıştık geçen bölümde odundan. Şu karşıda bir yerde şey olacaktı. O geçen haritada en azından öyleydi. Eski Ragnarok'ta. Kunduzlar vardı orada. Kunduz diye geçiyor sanırsam Türkçe'de.
Onların o evine gideceğiz. Onların oraya mekanına gideceğiz. Onların çünkü orada mekanı vardı. Oranın yakınlarında bir yerde yaşamak çok güzel iş görecektir başlangıç için. Aa, senin burada ne işin var? Bir de seviye 135. Bunu ben evcilleştiririm ki. Gerçi burada ne işe yarayacak bu? Neyse öylesine bulunsun. Bunlar vallahi çok güzel. Bayılttım. Evet, bir an ölecek sandım. Şimdi buna meco meyvesi verelim. Bir de narkotik verelim. Umarım evcilleşir. Oha, çok hızlı koşuyor lan. Şimdi o şeyi senden kapatalım. Aynen. Sana ben bir isim de vermek istiyorum. O hakikaten ne oluyor lan bunlara? O arkada bir şey dönüyor herhalde. Şimdi sana ben bir isim vermek istiyorum. Sana Jerry ismini vereceğim. Ve seni yanıma alacağım. Neredeyse seviye 200'lük bir faremiz var. Şimdi arkadaşlar Trike %37 eğitildi. Bu arada o uyanabilir. Bir de tabii ki de bunu eğittik demin. Buna da bu arada ağırlığı vereceğim. Bakın nasıl da oynuyor gerçekten. Şimdilik bir şeyler öğrenmek istiyorum. Çünkü sanırsam o seviyeye vardık. Bakalım aynen. Tamam. İstediğim şeyler bunlardı. Şimdi birkaç şey var planımda. Kesinlikle zaten şunlara ihtiyacımız olacak. Çünkü demir çağı için bunlar çok önemli. Belki bir raptor ayarı öğrenebilirim ama şu anlık gerekmiyor. Yani ilk etçil hayvan olarak kurt evcilleştirmeyi düşünüyorum. Ulu kurt. Ve bu zırhı yapmayı düşünüyorum. Bu zırhı yapıp karlı dağlara çıkabiliriz ama hatırladığım kadarıyla oralar gerçekten çok soğuktu. Eksi 50'ye kadar çıkıyordu herhalde. Ve o zırh yetersiz kalıyordu. Şimdilik yapmak istediğim şey biraz narkotik toplayacağım. Narko meyvelerinden toplayacağım. Biraz narkotik üreteceğim. Ondan sonra geri geleceğim. Bir de şu trike'la uğraşacağım. Ondan sonra diğer trike'ı evcilleştirmeye gideceğiz. Ondan sonra da yola çıkacağız. O da evcilleştikten sonra. Anda yapacağımız çok fazla şey var bu bölümde. Şu anda o aradığım trike'a geldim. Bunlardan biri olması lazım. 145 seviyelik bir taneydi bu olması lazım. Aynen. Şu arkada şu an şu yukarıdan vurursak, buraya doğru çekersek iyiyiz. Bakalım Evolve'daki gibi olacak mı? Mesela Evolve'daki tek sorun bu şekilde evcilleştirirseniz suda bayılmaları. Burada mesela o olayı deneyeceğim şu an. Aslında tabii ki de bunun için mesela bir tuzak kurmak en doğrusu ama ben böyle bir şey deneyeceğim. Bakalım şimdi bir tane vurduk.
Bir tane de bacağına vuralım. Tam o da vurdu. Bir tane daha vurdu. Buraya, aynen buraya yetişemiyorlar. Bu sanki daha az hasar alıyor bu arada. Diğeri 20 hasar falan alıyordu. Bayıltıcı oklardan. O daha mantıklı olur. Onda şu an torpor vardır daha biraz. Mavili'de. Bir tane ateş edelim. Bakalım yapay zekası buraya kadar çıkmasını sağlayacak mı? Hakikaten bakın dolaşıyorlar. Yapay zeka üzerine çalışmışlar. Aa, hakikaten isabet edebiliyoruz. O durun, charge atıyor. Aa, şu an 20-20 gidiyor hasarlar. Durun, şu an hala peşimde. Ağaçların arası burada başka trike'lar da var. Burası çok sakat ya. Bak bunlar güzel. Bunlar güzel torpor veren atışlar. Aa durun. Aa öldük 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 öldük. Tamam, Jerry'i attım. Jerry şu an güvende olması lazım. Jerry'i aşağı attım. Umarım güvendedir orada. Jerry hayatta mı? Umarım Jerry hayattadır. Aa bu arada istediğim strike da burada. O bence bayılmayacak ya. Böyle giderse gerçekten onu bayıltamayacağız. Bu arada cesedimiz buraya kadar gelmiş. Daha iyi. Şunları hemen giyelim. Aa bakın orada. Gel lan buraya Afacan. Vallahi hayatta kalmaya başardı. Bu arada şuna bir bayıltıcı ok da atalım. Bizim fare de takip ediyor bizi. Bir sinirleri de hemen hemen geçiyor bunları, anlamadım onun da. Abi ben bunları nasıl bayıltacağım ya? Öldük. Şimdi şu trike'ları kestik mi? Valla iş temizlenecek. Trike'ımız ölmek üzere, bakalım kapışacaklar. Hadi lan, benimki alır mı? İkisi de çok düşük canda şu an. Aa öldürdü. Ben de seni öldüreceğim dostum. Aa hayır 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 hayır. Uğraştığımız şeye bakın ya. Jerboa da öldü. Hayır. Gitti Jerry. Diğer trike nereye gitti? O da kaçtı bir yere. Eğitemedik bir türlü ya. Trike'ımıza geldik.
İşte şimdi ortalığın ağzına sıçmaya geri geliyorum. Parasaur da gelsin bu arada. Şimdi şöyle bir şey yapmak istiyorum. Biz birazdan buradan geçeceğiz. Ama eskiden evet burada Ark Survival Evolved'da çok büyük bir boşluk vardı. Şu anda da boşluk var ama çok küçük. Buradan geçebilmek için bizim buraya her türlü bir hafiften de olsa bir köprü çekmemiz gerekiyor. İki tane şey olsa bile, zemin olsa bile. Onu da fetch'ten yapmayı düşünüyorum. Onun için şu an yani materyal toplayacağım. Malzeme toplayacağım. Diğer trike de şu an biraz evcilleşti. Burayı terk edeceğiz. Aslında bakın şuralara baktığınızda gerçekten o karlı dağların üzerinde yaşamak isterdim ama çok soğuk. Hani karakterimiz hayatta kalması orada gerçekten imkansız. Yani mümkün değil. Yani çok özel bir fur armoruna ihtiyacımız var. Onu da yani halledecek şeyimiz yok, durumumuz yok. O gerçekten end game için bir şey. End game olsam bile ben orada yaşamam büyük ihtimalle. Arkadaşlar şunu yorumlara yazabilir misiniz? Şuradaki şey ne? Bakın durun, hatta oraya ben bir bak şunu demek istiyorum. Onu ilk defa görüyorum. Devasa bir kaplumbağa. Bakın nasıl yürüyor. Onu ilk defa görüyorum şu an. Şimdi bunu bu şekilde koyacağız. Ondan sonracığıma. Aslında bu şekilde de direkt olur mu? Yok, olmaz. Peki rampayı koyabilir miyiz? Evet, rampa şey mümkün. Buraya da bir tane bundan eklesek şu şekilde gelse bile çok iş görür. Ama maksat hayvanlarımız düşmesin. Buradan geçeriz bence, bir deneyelim hatta. Aynen, buradan gerçekten geçilir. Yapmak istediğimiz şey zaten öyle küçük bir şeydi. Buradan da karşıya doğru ilerleyeceğiz, şu yukarıya doğru. Şimdi arkadaşlar bütün hayvanlarımı buraya getirdim. Trike de evcilleşti. Ama yoluma devam etmeden önce bu iki trike'ı da bir çiftleştirmek istiyorum. Çünkü olur da yolda mesela bir tanesini kaybedersek belki o çıkan yumurtadan tekrardan çiftleştirme şansımız olur. Bu yüzden de bu ikisini çiftleştireceğim hemen burada. Bir tane yumurta versinler bize. Çoğu insanın çok pozitif yorumları oldu bu haritayla ilgili Ascended'da. Yani eski Ark Evolved'un Ragnarok haritasından daha iyi diyorlar. Gerçekten bir remaster gibi hissettiriyor diyor çoğu insan. Bakacağız, göreceğiz. Zaten benim de ilk defa Ark Ascended oynayışım doğru düzgün bir şekilde. Bugün şurada Megalodonlar çiftleşiyor. Ve bir yumurta bıraktı herhalde. Bakalım, aynen. Ve yola çıkabiliriz. Şimdi buradan yolumuzu alacağız. Umarım bunlar düşmez bu arada.
Oo, durun durun durun. Parasaur'u şöyle durduralım. Ve şuradan şu şekilde çıkalım. Şimdi de Parasaur'u getirelim. Buraya gerçekten de dikkatli bir şekilde yapmamız gerekti. Suya düşüyordum. Gerçekten suya düşecektik. Bunlara da gerçekten arkadaşlar bir isim bulun. Yoksa ben direkt isim koyacağım. Yorumlarda yani bir isim önerinizi belirtmeyi unutmayın. Şu yukarıya doğru çıkacağız. Daha bizim burada belki bir yarım saat daha yolumuz var. Burada bir şeyler oluyor. Bir karno. Davran bakalım. O bir tane daha karno. Bizimkiler saldırmıyor. Heh. Komutu verdim. Aa bakın şu mavi trak hakikaten ölecek lan. Kanamaya başladı gibi sanki. Yolumuza çıkmaya başladılar bile. Şimdi iki tane karno kestik. Burada bir tane daha karno olacaktı. Aynen. Bu da seviye 95'miş. Bunu belki eğitebilirdik. Gerçi çok kullanmazdık da. Aa durun. Bebek şey var. Bebeğini claimleriz. Dur sana ananı babanı yedirteceğim. Bunların etini vereceğim hakikaten çocuğa. Aa umarım bu ölmez lan. Belki bir şeyler yapabiliriz. Bu arada bu adam sanki çok şey kaybetti ya. 1000 gitmiş direkt canından. Bu arada ok falan vermiş. Çünkü arkada bir de raptorlar falan da var. Orada biraz daha sakat olur. Şu zaman sağlam bir hasar vuruyoruz önde. Bak küçük karno da geliyor lan. Abisiyle savaştıracağız. Şu Parasaur araya girmeseydi iyiydi. Abi valla bebek karnı ölecek sanki. Canı çok az. Öldü vallahi öldü. Ah be, bu da seviye 150'ymiş bu arada. Oha. Gerçekten bugün sağlam şeyler kesiyoruz. Bebeği kaybettik maalesef. Pasif pasif pasif. Aa bunun da bebeği var. Durun bunu alsak. Bebeğin benim, bebeğin benim. Seviye 55. Biraz daha kötü ama idare eder yine. Bunu da lootlayalım. Yeni bebek karnımız oldu. Bu arada bir tane daha bebek var. Kaçma gel. Seni de istiyorum. Bu da 55. İkiz sanırsam bunlar bir de. O zaman şöyle bir şey yapalım. Bu arada o Parasaur da ölecek. Arkadaşlar böyle giderse hayvanlarımızı kaybedeceğiz. Arkada da raptorlar vardı. O yüzden hemen yolumuzu alalım.
Şimdi sonunda base'i kurmak istediğimiz yere geldik. Bütün bu şeyleri aşağı nasıl götüreceğiz? Orası da ayrı bir muamma. Çünkü bunlar sanırsam buradan aşağı zıplamıyor arkamızdan. Bu kuşun seviyesi kaçmış? Aşağıda bile karno var. Bakın orada şeyle savaşıyor. Kunduz sanırsam bunlar değil mi? Arkadaşlar bunu yorumlarda yazın. Bunlar kunduzsa belirtin. Değilse de ismini yazın. Ark'ta Castrodois diye geçiyor herhalde. Öyle bir şeydi. Tamamdır. Base'imizi buraya kurabiliriz. Hayvanlarımızı burada durduralım. Arkadaşlar ben hemen bu ağaçları buradan kazıyım. Ondan sonra yapımızı yapmaya başlayalım. Şimdi kesinlikle buraya bir yatak falan atalım. Olmadı ben video dışında biraz daha evin üzerinde çalışırım. Bu videoluk böyle bir gelişme yapmış oluruz. Bu arada evet, Tyrannosaurus da yanımıza iniyordu neredeyse. Şimdi buraya bir yapımızı, bir temelini atalım. Hatta bence şuraya atalım ya. Şuraya daha da bir hoş gözüktü gözüme. Şuradan şu şekilde. Şu an kaç tane kaldı? 2 tane de olması gerekiyor. O zaman şu şekilde yapalım. Evi biraz da böyle garip bir şekilde yapmak istedim. Güzel gözükmesi açısından. Şimdi bu bölümlük en azından şu temelleri atalım base'imizin. Kesinlikle bir yatağa koyalım bir yere. Yatağı şuraya düşünüyorum. Gerçi şunu geri alabiliriz ya. Bu hakikaten kötü durdu gibi. Buraya bence şu anlık bunu buraya koyalım. Buraya bir iki tane daha ekleriz. Hatta onu yapabiliyorsak direkt şu an yapalım. Bunun seviyesi kaç? 135. Bunu eğitiyoruz. Durun. Bayıltıcı oklar elimizde. Pasif, pasif. Bunu kesinlikle ama kesinlikle eğiteceğim. Elimizden kaçırmayalım. Bunu normal etle evcilleştiririz. 5 parça varmış. Az biraz daha et bulabildim. 20 parça ete ihtiyacı var toplam olarak. Evet, şu an 21 parça var. Et umarım yetecektir. Tabii bunun çürüme olayı da var. Bu bir sonraki bölüme kadar eğitilmiş olur. Bu bölümlük o zaman yavaştan sonuna gelelim. Çok şey yaptık bu bölümde. Şu karnım bu arada ölmek üzere be. Ne olmuş buna? Bunları da seviye verelim bu arada. Bunları da belki bir sonraki videoda diğer o arkadaki raptorları ya da karnoları eğitmek için kullanırız. Çünkü bunların seviyeleri gerçekten çok düşük. Bir işe yaramazlar zaten. Bunları hani bilmek isteseniz bile bunlar direkt yorulur. İki adım attıktan sonra. Şimdilik ben videoyu sonlandırmadan önce bir fırın yapmak istiyorum. Buradan bir bakalım. Şimdi 90 tane varmış zaten. Bir de bunları kazarsak.
Ve bir tane fırın yapabiliyoruz. Preserving bin de yapalım direkt. Onu da yapabiliyorken. Biraz daha taş kazalım. Bundan da craftlayabiliyoruz. Ondan sonra bir de smith'i için biraz taşa ihtiyacımız olacak. Zaten onun için demir de eritmemiz gerekiyor. Bir 10 parça vardı herhalde. Ondan bir 5 parça çıkar. Onu da craftlayabiliriz. Hatta 12 parça varsa belki pickaxe de yapabiliriz bu bölümlük. Bizde 11 parça demir varmış. Yani en az bir parça daha ihtiyacımız var. Ve bir tane demir elde edebildik. Şimdi 12 tane yapmamın sebebi bir tane pickaxe artı smithing table yapabileceğiz. Bu şekilde. Şimdi fırın falan vardı. O yüzden o konu açısından iyiyiz. Hatta bunu ne yapalım? Şuraya koyalım ya. Bura daha doğru olur. Bu şekilde koyduk. Şimdi bunun içine biraz demir atalım. Ve bunu yakalım. Şimdi bir de bir tane preserving bin'e ihtiyacımız olacak. Aslında bunu direkt yanına koymak en doğrusu olur. Gerçi bunu şu an koymasak da olur ya. Şu anlık önemli değil. Nasıl olsa spark powder'ımız yok. Yani bir işe yaramaz. Şimdi bayağı okeyiz. Bu arada şu armorları atalım biz. Gerçi daha kırılmamışlar. Diğerlerini giyecektim direkt. Mesela bak bu daha çok armor veriyormuş. Her neyse arkadaşlar, o zaman videonun gerçekten burada sonuna gelelim. Bu videoluk yeterince şey yaptık. Bu zaten diğer videoya kadar evcilleşmiş olur. Bu bölümlük aslında iki tane karnımız olmuş oldu. Pek planladığım bir şey değildi bunlar ama. Yani videonun ana konusu trike'lar olmuş oldu. Bir de tabii ki de yeni bir yere taşındık. Oyunun büyük bir kısmını burada geçireceğiz büyük ihtimalle gibime geliyor. Olmadı tabii ki de taşınırız. Ragnarok için güzel bölgelerde biliyorsanız belirtmeyi unutmayın. Şu an haritada buradayım. Daha haritayı keşfedeceğiz ve bu evcilleştiğinde tabii ki de uçabileceğiz. Belki diğer bölümde uçarak da bir yerlere gidebiliriz. Ki bunu eğer seviye 38'de açılıyordu herhalde. Bir aratalım. Aynen 38. O seviyeye kadar varabiliriz diğer bölümde. O zaman bu videoyu burada sonlandırıyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Bayağı gelişimler edindik. Bir sonraki bölümde hatta belki bu kunduz kardeşlerimizden artık kunduz mu oluyordu? Oduncu kardeşlerimizden diyelim. Oduncu kardeşlerimizden odun çalarız belki de. Gerçi bunlarla hiç de papaz olasım yok. Ama her neyse. Videomuzu burada gerçekten sonuna gelelim. Umarım beğenmişsinizdir ve dinozorlarımız için isim önerileri de bulunmayı unutmayın. Şu an iki tane trike'ımız var. Bir tane parasaur'umuz var. İki de karnımız var. Bir de bu kuşumuz var tabii ki de. Bunlar için yorumlarda isim belirtmeyi unutmayın. Yani takipçilerin verdiği isimleri takmak daha da hoş olur gibime geldi. O zaman gerçekten bu sefer videonun sonuna gelelim. Umarım beğenmişsinizdir gerçekten. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. O zaman videomuzu burada sonuna gelelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.